Amerika'da ekonomik takvimin zayıf olduğu bir gün geride kaldı. Büyüme tarafına yönelik beklentiler soru işareti oluştururken şirket bilançoları Amerika'da bu korkuları bir miktar dağıtmayı başarıyor. Geçtiğimiz seansta JP Morgan tarafından yayımlanan raporda yüksek betalı şirketlerin pozisyonlanma tarafının kalabalıklaştığı ve Palantir, SMCI, AppLovin, Robinhood ve Coinbase gibi şirketlerin rally'nin devamı için risk teşkil ettiği belirtildi. Bunun neticesinde genel olarak satıcılı bir seans geride kaldı. Yarın açıklanacak olan işsizlik başvuruları önem arz eden verilerden olacak. Avrupa tarafı da satıcılı bir günü geride bıraktı. Euro Stoxx 50 %0.9, DAX endeksi %1.09 değer kaybederken FTSE 100 endeksi %0.1 yükselmeyi başardı. ASM International şirketinin beklentilerden düşük gelen rakamları, sektördeki sermaye harcamalarının düşme potansiyelini akla getirdi ve yarı iletken devlerinden Intel'in sermaye harcamalarına dair soru işaretleri yarattı. Bunun neticesinde ASML de günü %3.4 düşüşle kapattı. Amerika tarafında bilançoların yön verdiği bir gün geride kaldı. S&P 500 %0.1, Dow Jones %0.4 yükselirken Nasdaq, yüksek betalı ve toparlanma sürecinde öncü olan şirketlerin JP Morgan raporu sonrası geri çekilmesiyle günü %0.2 düşerek tamamladı. Dolar endeksi dün %0.4 düşüş kaydetti ve tüm G10 para birimleri dolar karşısında değer kazandı. Euro %0.4, Norveç kronu %0.8 yükselişle en çok değer kazanan para birimleri oldu. Gelişmekte olan ülke para birimlerinde ise genelde yükselişler izlendi. Arjantin pezosu %1.6 ile en çok değer kazanan para birimi oldu. Bankacılık sektörünün pezonun savunulması için atılan adımlar nedeniyle yaşanan likidite sıkışıklığından olumsuz etkilenebileceği belirtiliyor. Tahvil piyasalarında alıcılı bir seans geride kaldı. Amerika getiri eğrisi özellikle uzun vadelere gelen alımlarla aşağı doğru hareket etti. Amerikan 10 yıllık getirileri günü %4.34 seviyesinde noktalarken Almanya 2.3 puan, İtalya ise 1.6 puan daraldı. Gelişmekte olan ülkelerde pezonun likidite sıkışıklığı sonucu Arjantin kıymet getirilerinin yükselişi haricinde genellikle getirilerin düştüğü bir gün oldu. Türkiye 5 yıllık CDS'i açılışa paralel 282 seviyesinde günü noktalarken 5 yıllık getiriler 2.9 puan daralarak %6.38 seviyesinde seansı noktaladı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.